Bana bakın, gülümseyin. Tamam.
Defterini sattım demedin diye mi? Ha, demedin ha?
Dedim.
Deme, deme!
Dedim. Önce tarttım, sonra 50 liraya sattım.
Hababam sınıfı. Esas bu. Niye köşeye koymuşlar? Otursana sıralara. Kerem abinin yanına geç. Sıraya otur aşkım. Öğretmen ben değilim.
Yapmazlar abisi.
Bak öğretmen orada.
Akıllı çocuklardır onlar. Değil mi? Bana şey demek istiyor.
Ne demek istiyor?
İnek demek istiyor hocam.
İnek Şaban değil mi senin adın?
Güzel. Öyleyse güdük yarın ölür. <laughs> Nereye?
Geldin. Söyle bakayım.
Sen söyle bakayım.
He?
Hı?
Hadi.
Güdükçüğüm, bana yardım et de şu ağacın tepesine çık. Arkadaşlar, güdüğü öldürebilmem için bana yardımcı olmanız gerekiyor.
Kamera arkası. Sizi çekmiyor ki, Kemal Sunal çekti sadece.
Hayır, sizi de çektim sonra Kemal Sunal.
<laughs>